Ve metabolizma uzmanı doçent doktor Nuri Haksever, jinekolog ve hipnoterapist doktor Halil İbrahim Erbıyık stüdyomuzda. Hoş geldiniz hocam. Siz uzak kaldınız birazcık.
Yo, iyi, gayet güzel.
İyi misiniz? Harikulade. Bu arada sevgili yönetmenim, stüdyonun sesini kulaklığımdan duyuyorum. Bilginiz olsun diye söyleyelim. Tuz kullanımını konuşacağız bugün. Yani tuzla ilgili şu anda masamızda da zaten birçok tuz örneği var. Işıl ışıl, rengarenk bugün stüdyo tuzlar sayesinde. Birçok yanlış bilginin yanı sıra yeni yeni de bilgi edindiğimiz bir alanı var tuzun. Birçok konuda sağlığımıza zararlı olduğunu düşünüyoruz. Vücutta su toplanmalarına sebep olduğunu biliyoruz halk arasında.
Çok iyi şey biliyorsunuz.
Öyle mi?
Evet, vallahi bravo.
Doğru mudur bunlar?
Tebrik ediyorum.
Vallahi ben halk arasında dedim ama ya hepsi benim bildiklerim bunlar.
Evet.
Gerçekten de tuzla ilgili yeni yeni birçok hastalığı tedavi edici özelliğinin yanı sıra da yerken içerken de bize enerji verebileceğine dair tat veren bir kaynaktan bahsediyoruz.
Ağzımıza tat veren.
Şimdi buradakilerden başlayalım isterseniz.
Başlayalım.
Bunlar ne işe yarıyor? Bu tuzun ne manası var? İçinde mum yanan bir tuz var şurada.
Önce ben izin verirseniz bir şey söyleyeyim.
Lütfen.
İnsan yüzü
Büyük etkisi var. Şimdi tuza bağlamayacağım. Aslında ben de oraya gelmek istiyordum. Yani direkt sizin etkinizde zannediyorum bu olumlu hava.
eksik olmayın vermiş. Onlar kesinlikle aynı.
Evet.
Örneğin Gülay Hanım 6 ay sonra 15 Eylül'de tekrar bir program yaptığımızda, ama programın süresi bu kadar.
Birazcık da hocama dönerek de sağlık tarafını konuşalım istiyoruz. Mesela yine geçtiğimiz günlerde biz de sohbet ederken az önce siz de bahsettiniz. Çok iyi bir noktası. Bu tuzla ilgili ilk başta akıllara gelen şey, yüksek tansiyonu olan hiç kimsenin tuz kullanması istenilmez, önerilmez.
Evet.
Bu doğru mudur? İsterseniz buradan başlayalım.
Şimdi esasında buna doğrudur ya da yanlıştır gibi güzel bir cevap vermekten ziyade insanın düşüncesindeki yanlışlığı vurgulamak daha doğru.
Evet. Kesinlikle.
Şimdi tuz deyince insanın zihninde şu anda sofrada kullandığımız beyaz rafine
Sodyum klorür.
Evet.
sodyum klorür anlaşılıyor. Eğer o tuzsa bu tuz değil. Eğer bu tuzsa o tuz değil.
Evet.
Bunu en güzel kömürle elmas arasındaki farkı vurgulayarak anlayabiliriz. Kimse elmas diye göğsünde kömür taşımıyor.
Hı hı.
Ya da evet, kömürü elması da kömür diye yakmıyoruz.
İkisi aynı madde halbuki. Karbon.
Evet.
İnsan vücudu için gerekli olan bu maddeye belki de tuz dememek lazım.
Hı hı.
Bu evrende bulunan, doğada bulunan insan yaşamı için çok gerekli olan bir madde.
Evet.
Ve şu anda tuz diye bildiğimiz maddeyi tamamen sofralarımızdan çıkartıp yerine bunu koymamız lazım.
Peki hocam bu kadar zararlıysa bu rafine işlemi, Ya hatta hatırlıyorum ben reklamları tuzların rafine tuz diye özellikle orası çizilerek yapılırdı. Hala var mı bilmiyorum o reklamlar.
Şöyle size çok doğru söylüyorsunuz. İnsan beyni esasında uyuşturuluyor. Yanlış bilgiler veriliyor.
Evet.
Kişiler bir şey öğrendiklerini zannettikleri andan itibaren öğrenme defterini kapatıyorlar.
Öğrenilmiş yanlışlık bu.
Bitiyor.
Hangi seviyede olursa olsun kişinin ilkokul mezunu olması ya da üniversite mezunu olması fark etmiyor. Makam mevki de fark etmiyor. Öğrendiğini zannettiği anda beyin kapatıyor.
Hı hı.
Beyni tekrar açmamız lazım. Bu tuzun önemini şöyle bir şekilde vurgulayabiliriz.
Hı hı.
Dünyada 6 milyar insan yaşıyor. Bu 6 milyar insanın birbiriyle konuşmadığını düşünelim.
Evet.
Eve gidiyorsunuz, evde hiç kimse birbiriyle konuşmuyor. Karı koca konuşmuyor, çocuklar konuşmuyor. Çocuklar okula gidiyor ama öğretmen ağzını açıp bir şey anlatmıyor ya da bir anlamsız bir dilden konuşuyor. Öyle bir dünya tahammül edebiliyor musunuz?
Bir iletişim kopukluğu. Mümkün değil.
Vücudumuzda trilyonlarca hücre var.
100 trilyon.
Bu hücreler birbirleriyle nasıl konuşuyor? Hiç düşünüldü mü bugüne kadar? Yoksa herkes insan vücudunu bildiğini mi iddia ediyor?
Evet.
Her hücre birbiriyle temas etmek ve konuşmak zorunda.
Elektrokomünikasyon.
Hı hı.
İşte tuz, hücrelerin birbiri arasındaki iletişimi sağlayan ana maddedir. Eğer vücudumuzda tuz eksikse hücreler birbiriyle anlaşamaz. Anlaşamazsa ne olur? Birbiriyle iletişim kopukluğundan kaynaklanan kanser, şeker hastalığı, romatizma, alerjiler, astım, mide bağırsak bozuklukları, ruhsal rahatsızlık dediğimiz
Metabolizma hastalıkları.
Psikolojik sorunlara kadar.
hastalıklar, aklınıza gelen, bildiğinizi zannettiğiniz,
Psikosomatik hastalıklar yani kısacası.
Hı hı.
hepsinin sebebini farklı bir şekilde aradığınız, çözümü için de ilaçlara güvendiğiniz ama asla ilaçların da faydası olmadığını bildiğiniz ama buna rağmen yanlıştan vazgeçmediğimiz bir durum içine
Evet.
Ömür
düşüyorsunuz.
Bir kısır döngü bu yani.
törpüsü Nuri Hocam. Kısır
Kısır döngüye
İçinden çıkamadınız.
döngü ve ömür törpüsü.
Evet.
Ömrümüzü törpülüyoruz.
Bunun içinden nasıl çıkacağız?
Evet.
Sorunu doğru bir şekilde ortaya koyup hücrelerin birbiriyle arasındaki haberleşmeyi sağlamamız lazım.
Doğru çözüm aramak. Hı hı.
Haberleşmeyi sağlarken en büyük iki gücümüz var bizim için. Bir su ve tuz.
Evet.
İnsanlar suyu da bilmiyorlar. Çünkü suyu H2O olarak biliyorlar sadece. Suyun molekülü H2O'dur ama içmemiz gereken su H2O değildir.
Evet.
Çünkü saf su insan sağlığı için son derece tehlikelidir. Hatta saf su insan vücudundaki iletişimi daha çok bozar.
Zehir gibi.
Ve birçok insan şöyle bana söylüyor. Suyu içiyorum, hemen tuvalete taşınıyorum. Yani transit bir geçiş yapıyoruz.
Evet.
İnsan vücudunda yaramadıktan sonra o suyu niye alıyoruz? Peki bizim su içmemizin gerçek nedeni nedir?
Hı hı.
Hücrelerimizin içine girsin ve hücrelerimizin metabolizmasının sonucu biriken artıkları, pislikleri dışarı atsın.
Evet. Hı hı.
Onun yerine de hücrelerin yaşaması için gerekli olan gerekli mineralleri sağlasın.
Mineralleri az. Evet.
Şimdi biz tuz almıyoruz. Hücre içine tuz giremiyor.
Evet.
Tuz derken tabii ki kastettiğim rafine tuz değil.
Evet.
İçinde 84 tane mineral olan bu tuz.
Su hücre içine giremediği için pislikle dalıp atamıyor. Ve biz pislik bir yerde yaşıyor gibi düşünün. Yani gene insanlar şu anda programı seyreden kişiler şöyle bir düşünsünler. Evde yemek yapıyorlar ya,
Çöplük gibi.
Hı hı.
çöplerini falan.
Evet.
Çöpleri atmasınlar. Çöpleri hepsini evde biriktirsinler.
Bakalım ne oluyor?
Evet, nasıl bir dünyada yaşıyorlar? Affedersiniz, kanalizasyonun da tıkalı olduğunu düşünün. Kanalizasyon da gitmiyor. Yani nasıl bir dünya ortaya çıkar?
Vücudumuza bütün bunları biz yapıyoruz.
Evet. Onun sonucunda neler oluyor?
Ömrümüzü tüketmek.
Niye kanser arttı?
Evet.
Herkese soruyoruz kanser. Herkese soruyoruz şeker hastası. Ve bunların hepsinin çözümü son derece basit.
Evet.
Eğer hücrelerin elektrik akımını üretmeyi başarabilirsek, tekrar normal elektrik üretmesini sağlayabilirsek, tabii bunun için pek çok yöntem var elimizde.
Hı hı. Hı hı.
Kimisi inanır ya da inanmaz buna ama şu anda cihazlar da çıkmaya başladı. Bir takım cihazlar da bunu yapabilirsiniz ama o imkanına sahip değilsiniz. Ya da İstanbul'da oturmuyorsunuz. Sizin bulunduğunuz şehirde öyle bir şey yok.
Hı hı.
O zaman ne yapabilirsiniz?
Evet.
İşte şu tuz suyunuza ilave ettiğiniz takdirde hem suyunuzu canlandırırsınız.
Hı hı.
Çünkü biz öteki suya ölü su diyoruz. Halbuki içine tuz koyduğumuz suya ise canlı su diyoruz.
Evet. Şimdi ben evet.
Herkesin günde 1 litre Himalaya tuzuyla tadı değiştirilmiş, canlandırılmış su içmesini öneriyoruz. Buna da limon sıkıldığı zaman işte o tansiyon sorusunu şimdi cevabını verelim.
Evet.
Bunu yaptığınız takdirde hücreler arasındaki iletişim sağlanacağı için kişinin tansiyonu yükselmeyecek.
Hı hı. Evet.
Aksine düşmeye başlayacak.
Hı hı.
Ya da herkesin bildiği açılışta söylediğiniz tuz içiyorlar, tuz yiyorlar ve vücutlarında şişme oluyor.
Evet.
Eller ayaklar şişiyor. Bunlar yavaş yavaş kaybolacak. Yalnız burada çok dikkat edilmesi gereken bir nokta var.
Hı hı.
Burada biz miktardan ziyade öncelikle dengeleri gözetmek zorundayız.
Kesin.
Eğer bir yandan Himalaya tuzu alırken bir yandan da rafine tuz almaya devam ederseniz vücudunuzdaki denge
Biraz ondan biraz ondan koyayım derseniz olmaz.
evet uzun zaman alacaktır düzeleceği için ve o dönem içinde bir takım rahatsızlıklara da sahip olacaktır kişiler.
Evet.
Ve vücudumuzdaki birikmiş olan tuzun vücudumuza atılması için en az 15 gün, belki bir aylık bir süre geçmesi gerekiyor.
Hı hı. Evet.
O sodyum klorürün vücudumuzdan temizlenmesi için gereken süre, onun yerine de buradaki tuzların ilave edilmesi için gereken süre.
Hı hı. Evet.
Ama eğer bu tamamlanırsa şeker hastalığı, kanser, aklınıza gelen pek çok hastalıkta çok önemli mesafeler alınabilir.
Hı hı. Alınabilir. Hocam şimdi izninizle telefonumuz var. Bakalım bu Himalaya tuzu acaba dünyada da yeterli miktarda kaynağı olan bir tuz mudur? Buğday Derneği Yönetim Kurulu üyesi ve tuz işletmecisi Fehmi Aslandoğan telefon attığımızda. Fehmi Bey merhabalar.
Merhabalar.
Efendim hoş geldiniz yayınımıza öncelikle.
Teşekkür ederim.
Biz burada pırıl pırıl tuz parçaları eşliğinde muhteşem rahatlamış bir yayın yapıyoruz. Etkisi dışarı yansıyor mu bilmiyorum ama
Vallahi dinledim. Gayet güzel, hoş bir program.
çok teşekkür ederiz. Fehmi Bey,
Tamamını da onaylıyorum o görüşlerin.
evet.
Bu arada bizim sizden öğrenmek istediğimiz şöyle bir şey var.
Evet.
Yani bizim ülkemizde Himalaya tuzuna alternatif olabilecek bir tuz kaynağımız var mı? Dünyada da Himalaya tuzu ne oranda bir kaynak sahibi? Bunlardan birazcık bahsedelim istiyoruz. Bir de bunun bir ekonomik tarafı da vardır mutlaka diye düşünüyoruz.
Tabii, tabii. Şimdi efendim Himalaya tuzu tabiri tabii ki doğanın bir nimeti.
Evet.
Birçok bilim adamlarıyla yaptığım görüşmelerde bu bir isim.
Hı hı.
Himalaya'da oluşmuş yer kabuğunun işte 256 milyon yıllık bir yapısı. Ancak bu dünyanın birçok yerinde de var.
Hı hı.
Yani magnezyum, kalsiyum, potasyum gibi 84 minerale olan bütün mineraller bir tek Himalaya'da yoktur. Bu Hanım Hallova, profesör doktor, yer bilimcidir ve birçok hocalarla da görüşmemde bu Portekiz'de olduğu, mesela Nahçıvan'da olduğu, mesela Çin'de olduğu, bizim İç Anadolu'da bir kısımda mevcut olduğu ortada.
Hı hı. Evet.
Ancak bu zamanında bir Himalayalı mühendisin ortaya çıkarıp bu özellikleri ortaya koymasıyla Selpak Mendil gibi adı da Himalaya tuzu olmuştur. Olayın özü budur esasında ama tabii ki Himalaya'nın farklı rezervlerin çok olması ve orada da ABC kalite denen tuzlar var kristal olarak.
Anladım. Hı hı.
Bu nedenle de bu önemi burada dinliyorum, demin kimdi beyefendi bilemiyorum ama konuşan hep söylüyor, doğru söylüyor. 84 mineral ve saydam olmasıdır. Saydamlıktaki özellikle koloidal olarak hücrelerin geçirgenliği sağlayarak anlattığı o enerjilerin ortaya çıkması için ATP enerjisinin oluşumunu sağlaması Himalaya tuzundaki farklı.
Evet. Nuri Hocam'ın az önce bahsettiklerinden söz ediyorsunuz zannediyorum.
Kimin efendim?
Nuri Hocamız az önce bahsetti bu konuda.
Ha, Nuri Hocam, evet.
Evet.
Onaylıyorum o görüşü.
Evet.
Bunun dışında tabii kaya tuzları, <clears throat> deniz tuzları da doğal tuzlar. Bunların molekül farklılığından dolayı Himalaya tuzu tercihtir şey olarak da.
Evet.
Tabii ki bunda bir fiyat farklılığı var. İmkanları olmayan, şahsım olarak yaptığım araştırmalarda şunu gördüm.
Evet, peki bu insanlar nasıl alacaklar? Evet.
Türkiye'nin şart ve koşulları herkesin Himalaya tuzunu tüketecek diye bir kural yok. Fiyatlar belli, oldukça yüksek fiyat toplum yapımıza göre. Fakat doğal kaya ve deniz tuzları tam Himalaya tuzunun yerini kapsamasa bile ikinci tercih edilecek o rafine tuzdan çok çok daha tercih edilecek bir konudur. O nedenle de imkanları olmayanlara bunu tavsiye ederim. Bayağı bildiğimiz turşu tuzu dediğimiz tuzların kullanılmasını. Diğer taraftan fiyatlar zaten belli. Nuri Hoca söyledi mi bilmiyorum fiyat olayını. Oldukça Rakamlar yukarılarda olan bir fiyatı var Himalaya tuzunun haliyle.
Evet.
O da sanıyorum şeyden, ithalatın getirdiği, işte zamının getirdiği şeylerdir.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Fehmi Aslandoğan.
Ben de teşekkür ederim.
Telefonla yayınımıza katıldınız. Çok mersi.
Başarılar dilerim.
Sağ olun efendim. Şimdi yeniden dönelim size çünkü bu mevzu hakikaten böyle üzerinden teğet geçtik ama süremiz de çok fazla kalmadı ama bu konuları mutlaka konuşalım istiyoruz. Ülkemizde Himalaya tuzunu alamayan insanlar ne yapacaklar?
Şimdi şöyle, öncelikle tabii ki doğal tuzlar kullanmalı.
Evet.
Yani deniz tuzları doğaldır fakat şu anda içine bile giremediğiniz denizlerin tuzu doğal olarak içinde bütün ne kadar kimyasal varsa, ağır metaller varsa içermekte.
Tatsız tuzsuz bir şey. Evet. Ki ben bir marketten aldığım bir deniz tuzu, hani doğal bari onu kullanalım diye aldık.
Şöyle,
Ama döküyorsunuz döküyorsunuz tadı yok yani.
şimdi bugün şimdi ülkemize çıkartılan kaya tuzları maalesef dinamitlerle, içine mağaraların şimdi kamyonlar, tırlar giriyor, kepçeler giriyor ve oralarda bir şekilde bütün egzozu, oradaki bütün kimyasalları emiyor ve bir şekilde doğal olarak rafine edilmek zorunda kalıyor.
Normalde çok fazla tuz tüketmeyen Evet. Hı hı.
Ama günün birinde mutlaka tabii ki buralarda da doğal çıkarma yöntemleri olacaktır. Şimdi tabii Himalaya tuzu diye bilinen Pakistan yöresinde 800 kilometre çaplı bir alanda çıkarılan bu tuz, zamanında Büyük İskender'in bile ta kalkıp oralara kadar gittiği ve bir sürü savaşlar yaptığı çok değerli ve kıymetli bir tuzdur.
Hı hı. Evet.
Dünyanın en yüksek dağları oluşurken çok yoğun ve yüksek bir basınç altında oluşmuş ve insan vücudunda bulunan bütün mineralleri ihtiva etmekte. Şimdi tabii ki bunu bulamayan, evet gitsin bir şekilde kaya tuzlarını kullansınlar. Ama onu suları minerallendirmede kullanmasınlar diye öneriyoruz.
Evet.
Evet, beslenmede kullanabilirler ama suyu minerallendirmede sadece Himalaya tuzunu kullansınlar.
Evet. Yani bu suyumuzun içine attığımız zaman kaya tuzu bir mana taşımıyor.
Evet. Evet. Hatta biz bu konuda çeşitli değişik mesela tuzlar getirdik.
Evet.
Şu gördüğünüzde mesela bir Türkiye'de işte Kırşehir, Çankırı, o İç Anadolu bölgesinden çıkan mesela bir tuzdur.
Hı hı.
Şu mesela diyelim ki Himalaya'nın içinde çok çeşitli tuzlar vardı. Yani Himalaya bölgesinden çıkan yüzlerce çeşit tuz var.
Evet.
Sadece tek bir çeşit değil tabii ki. Mesela şu gördüğünüz de Himalaya Dağı bölgesinden çıkmıştır. Mesela batıda bu kullanılmaktadır. Fakat bir şekilde suda erittiğiniz zaman dibine toprak kalmaktadır. Bir şekilde bu toprağın vücudumuza çok yararlı olmadığını...
Aa.
Hanımlarda kansızlığa karşı çok güzel bir şey ama bu. Çünkü demirli olduğu için evet,
Evet, bakın bir taraftan başka bir faydası yine çıktı.
Evet.
hamilelerin çok büyük derdi özellikle ülkemizde.
Evet.
Bu çok önemli bir eksiği yerine koyan bir şey.
Hı hı.
Demir.
Evet.
Demir çünkü vücuda mal olurken çok büyük sıkıntılar ortaya çıkıyor. Yani 26 30 tane demir tableti aldığınız zaman 26'sı ziyan olup gidiyor.
Evet.
Sadece 4 tanesine aslında para vermeniz gerekir.
Aslında hocam hani hamilelikte aşermek diye bir tabir vardır ya, galiba vücut o kadar mükemmel bir mekanizma ki eksiklerini fark edip aslında o istediği şey belki vücuttaki bir eksikliğin karşılığı olduğu için.
Makine ki. Evet. Evet. Sizi kutluyorum. Ben bütün konferanslarımda bunu anlatıyorum. Sizi kutluyorum. Gerçekten de bulantı kusmanın sebebi organizmada aldığınız rafine gıdaların içindeki bir maddeyi vücut algılıyor, onu dışarı atmaya çalışıyor.
Hı hı. Evet.
Bulantı kusma ilaçlarıyla siz onu içeride tutmaya çalışıyorsunuz. Halbuki bulantı kusma ilaçları santral etkili. Mesela bir talidomid faciası yaşandı 1960'larda Almanya'da, özellikle Doğu Almanya'da kolsuz, elsiz çocuklar doğdu.
Hı hı.
Onlardan sadece 50 tane kaldı. 15 bin çocuk doğdu, hepsi öldü. Yani onların hiçbiri de 50 yaşına gelemedi.
Hı hı.
Ve bu doğaya isyan ettiğiniz zaman, insanın doğal yapısına isyan ettiğiniz zaman yapı da size isyan ediyor. Az önce anlatıldığı gibi metabolizma hastalığı, kanser cevap veriyor. Yani bulantı, kusma size zararlı maddeyi atarken aşerme de bir şey ihtiyaç hissediyor.
Evet. Bir şey eksik vücutta.
Örneğin zemheri ayında gül ister benden, bilmem şu feleğin bende nesi var dendiği gibi Ocak ayında karpuz istiyorsunuz, canı hamilesiniz. Halbuki sizin selenyuma ihtiyacınız var.
Evet. Hocam sohbet çok güzel ve anladığım kadarıyla bu konuyu daha çok çok daha uzun uzun saatler konuşmak lazım.
Bu şarkı burada bitmez.
Evet, bu şarkı burada bitmez. Hikayemiz devam edecek. Takipçiniz olmayı sürdüreceğiz. Aynı zamanda da yine başka bir gün sizleri stüdyomuzda ağırlamaktan, bu konuyu enine boyuna konuşmaktan çok büyük keyif alacağımızı da söylemem lazım. Çok teşekkür ederim.
Türkiye'nin en güzel stüdyosuna bir kez daha gelmekten biz de kıvanç duyacağız.
Efendim ne kadar güzel. Güne böyle başlamak harikulade. Gerçekten çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için, keyifli sohbetiniz için.
Biz teşekkür ederiz.
Sevgili izleyiciler, değerli hocalarımızla inşallah başka bir gün yine bu konuyu enine boyuna konuşacağız. Ama şimdi Ankara'ya dönüyoruz. Haberler alacağız. Sonra yeniden stüdyomuzda olacağız.